Oh be, mis gibi kamera vallahi görünmüyor diğerinde. Ortayı açtı. Kafa topu. Oluyor.
Mahmutcan hızlı dön, hızlı dön.
Evet Eymen, bravo Eymen.
Haydi haydi baskı.
Dikkatli olun. Ay çocuk nasıl tutuyor çocuğu. Dikkatli olun. Aferin Eymen. Ege! Bravo. Aferin lan Ömer. Tripod çok kötü. Yamuluyor. O yüzden görüntümüz biraz yamuk. Mahmut. Mahmut'tan Ege Bilgin'e. Ege Bilgin'den Eymen.
Haydi bırakma.
Kerem. Kerem'den Ege Bilgin'e çok iyi pas.
Haydi beyler haydi.
Ömer. Aferin Ömer lan. Aferin Ömer. Vallahi çok iyi oynuyorlar ha. Şu an Ege ile savaşıyor. Resmen bir dayak şeyine çevirdiler çocuğun kafasına. Koş Ege. Ege Bilgin'den ne? Kerem'e. Kerem vur. Ah be, ah be oğlum be. Oluyordu. Çok iyisin Kerem. Kaç tane pozisyon kaçtı vallahi. Bence alacağız bu maçı. Hadi Kerem. Aferin Ege, hadi Ege. Ah, ah, ah çocuğum, ah. Yetiş. Eymen bırakma oğlum. Eymen.
Yürü git üstüne.
Ege.
Yaptı.
Ege o topa yetiş. Gol yedik arkadaşlar. Çok kötü bir durum. Seni var ya bir döverim. 7 numara.
Haydi bastır şanlı Göztepe. <laughs> Ya biraz tezahürat yapsana Nisa ya. Çocuklar şey kaldı. Uras yapabilirsiniz. Duyuyor beni. Haydi Ege. Ege kullandı Kerem'e. Ama kaç dakika olacak ona bakalım. 4. dakikada son olsun. Haydi bastı şanlı Göztepe, Göztepe, Göztepe. Evet, bir gol yediniz diye daha çok hırslandım bence. <laughs> Çok iyisiniz. Çok iyi bir baskı. Vallahi ben futboldan anlamam ama gerçekten güzel oynuyorsunuz yani arkadaşlar. Böyle devam. Bugün size güveniyorum. Dualarım, dileklerim sizinle. İnşallah çok güzel olacak bugün. Bugün maçı yeneceğinizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Oyuncularımız şu an su molasında. Evet, takımımız yerlerini alıyor yavaş yavaş. Ya beni hiç görmüyor bunlar ya. Haydi bastır şanlı Göztepe. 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 Başladı. Evet. Bir paslaşma oldu orada. Çocuk önüne aldı. Mahmut var orada. Mahmut. Meh. Kim o lan? Eymen. Eymen o topa yetişti. Top dışarıda.
Ömer Tacı kullanıyor. Ömer Tacı'nı kime kullanıyor? Ömer Tacı'nı Ege Poturlar'a kullandı. Ege Poturlar kime? Kerem'in önüne attı. Kerem o topu alırsın sen.
Arkayla, arkayla.
Dikkatli olun. Hadi. Aa, bırakma bırakma bırakma. Ne olur bırakma ne olur. Aferin lan Mahmut. Aferin lan.
Uras. Top buradan geliyor ya bak.
Bak Ege ne kadar iyi bir insan, görüyor musun?
İkili geliyorlar, tek kişi kalıyor.
Çocuğu kaldırmayı.
Onları senin uyarman lazım, tamam. Sadece topun olduğu yere bakma.
Mahmutcan başladı başladı haydi.
Maç başladı. Mahmut sen onu al. Al oğlum. Hayır. Aferin. Aferin Mehmet. Mehmet'ten Kerem'in önüne. Kerem. Kerem attı.
Yap baskıyı yap.
Aferin Mahmut. Hadi Ege. Ege bırakma o topun peşini.
Haydi beyler haydi baskı.
Mahmut. Mahmut'tu top. Mahmut. Eymen'in önüne. Eymen'den Ömer'in önüne. Ömer o topu aldı. Ömer. Ah ah oğlum çok gitti top.
Ben de gel al.
Koş Mehmet. Aferin Mehmet. Hadi. Ah, nasıl kaçırdın nasıl?
Yeleklere bak.
Doluşun şuraya. Aferin aferin. Ege bırakma bırakma. Bravo Ege. Bravo.
Kesinlikle yok devam. Ömer dikkat et. Haydi haydi.
Evet, takım çok çekişmeli bir maç içerisinde.
15'i. Mahmutcan. Mahmutcan. Sen 15'i tut. Kim geliyor? Ömer dikkat et.
Taç atılıyor. Göğüs indirdi çocuk. Eymen. Eymen. Eymen.
Gel gel gitme gel.
Mehmet. Bravo Mehmet. Ege Poturlar o topa yetişti mi? Ah Kerem. Aferin Ege. Ege Bilgin'den pas. Mahmut. Ömer onu alırsın Ömer. Hadi Ömer. Bravo Ömer. Çağrı Hoca bir el yapıyor sandım, korktum. Aferin Ömer ya. Vallahi Ömer çok iyi ya. Eymen Ege'nin önüne. Hadi Ege. Top geri döndü. Uf. Hadi Mehmet, bırakma o topu. Haydi. Haydi oğlum. Bravo Mehmet. Aferin hadi Eymen. Aferin çok iyi. Aferin Mehmet. Hadi Mehmet. Hadi Mehmet. Yapma onu Mehmet. Ah Ege. Ege sen gol. Mehmet çok iyi bu arada. Aferin lan Mehmet. Siz izliyorsunuz televizyonda? Tamam Mehmet. <laughs> Sana sevgilerini gönderiyorum. Evet. Orta maçta korner mi? Korner, korner.
Hayır. Değil oğlum. Faul yaptı ya az önce adam. Serbest vuruş.
Serbest vuruş o zaman. Haydi Ege. Ege Bilgin'den. Ege Bilgin'den Kerem'e pas. Kerem'den ortaya. Haydi Ömer. Oh. Bravo Ömer. Bravo. O pozisyonların hepsi gol olsaydı var ya. Ne lan? Evet galiba birisine faul yapıldı ya da ayağını sakatlandı galiba. Bir sağlıkçımız gidiyor.
<laughs> Sallıyorsun.
Ben yapmıyorum bu arada şu an. Bak. Söylesene. Gidip söylesene.
Olsun ama. Kerem ortasını açtı. Oradan kafa. Haydi. Haydi Ege. Top uzaklaştı. Dağılsınlar hemen. Bırakmayın. Bırakma. Aferin. Haydi Eymen. Top Eymen'de. Eymen Ege Baturlara verdi. Ege'den Ömer'e. Ömer. <clears throat> Ömer Eymen'e. Eymen çok güzel. Geçti topu. Bırakma Eymen. Koş Mahmut.
Arkayla arkayla.
Haydi Göztepe. Haydi.
Arkayla.
Hayır hayır hayır. Of. Yiyebilirdik onu biliyorsunuz değil mi?
Topu iste topu alınmaz o.
Yok topu alamazsın burada.
Oyna oğlum oyna bak solunda. Solunda oyna.
Haydi haydi bırakma bırakma.
Aferin Ömer. Ömer de top.
Yok,
Top Ömer'i Kerem'in önüne attı. Kerem oradan ona attı. 7 numara. Aferin Mahmut. Aferin. Haydi Eymen. Top Eymen'de. Ne oldu? İlk yarı mı? Evet. İlk yarı bitti.